Piriformis sendromunun cerrahi tedavisinde ne yapıyoruz? Piriformis kasını gevşetiyoruz. İki türü var. Açık ya da kapalı. Açık olarak girdiğimizde kalça ekleminin arka bölümünde şu bu araya küçük bir insizyonla giriyoruz ve piriformis kasını femura yapıştığı yerden gevşetiyoruz. Bunu buradan kaldırıyoruz. Bu şekilde bırakıyoruz. Kapalı olan da yine aynı işlemi yapıyoruz ama bu sefer yaptığımız iş tamamen artroskopiyle giriyoruz. 2-3 tane delik oluşuyor birer santimlik. Başka bir fark yok. Yine aynı şekilde buraya yapıştığı bölgeden bunu gevşetiyoruz. Rahatlatıyoruz ve hasta tamamen semptomsuz oluyor. Gördüğünüz gibi burada parmağım siyatik siniri olsun. Parmağıma baskı yaptığını düşünün bunun. Şimdi bunu buradan gevşetince siyatik siniri olan bası ortadan kalkıyor ve sinir basıdan kurtulduğu için tamamen hastanın semptomları geriliyor ve iyileşiyor.